yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa seksen dokuz Aydın Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Aydın Yayıncılık sayfa seksen dokuz günlük yaşantımızda karşılaştığımız maddelerin bazılarının kullanım alanları ve modellemeleri aşağıda verilmiştir. Bu modellemelere bakarak bu maddelerin atomik veya moleküler yapılı olup olmadıklarını sınıftaki arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap. yedinci Sınıf Aydın Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa seksen dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.